Evet, e, kendimi tanıtayım ilk önce. İsmim Cumhur Soytürk, Denizli Uzman Yangın ekibinden geliyorum. Şimdi e, geçen haftalarda apartmanın yangın güvenliğini sağladık. Yangın söndürme cihazlarını yerlerine koyduk, görmüşsünüzdür. Burada da kısa bir tatbikat yapacağız. Bu cihazlar acil müdahalede nasıl kullanılır, nasıl önlem alınır, onları anlatacağız. Şimdi yangın deyince aklımıza ne geliyor? Ateş. Ateşin bir tanımını yapalım. Bir üçgen düşünün. Bu üçgenin köşelerini sınıflandırırsak birincisi ısı, ikincisi oksijen, üçüncüsü yanıcı madde. Bu üçünün birleşmesinden ateş, alev ortaya çıkıyor. Ateşin büyümesiyle de ne yapıyor? Yangın çoğalıyor. Bu üç köşeden bir tanesi yoksa o bölgede yangın çıkmaz. Örnek, oksijen var mı şu an? Açık alandayız. Var. Yanıcı maddemiz var mı? Var. İleride benzinimiz var. Ne eksik? Isı eksik. Belli bir santigrat derece ısı oluşmadığı için ateş oluşamıyor ve yangın ne yapıyor? Çoğalmıyor. Veyahut yanıcı maddemiz var, ısımız var, oksijen yok. Oksijen olmadığı zaman yine ne yapar? Yangın çıkmaz. Şimdi yangın sınıflarımız var. A, B, C, D, E, F şeklinde. A sınıfı yangınlarımız katı yangınlardır. İşte pamuksu yangınlar, tahta yangınları e, vesaire vesaire. B sınıfı yangınlarımız sıvı yangınlardır. İşte akaryakıt yangınları, benzin olabilir, mazot, motorin olabilir, e, tiner olabilir gibi. C sınıfı yangınlarımız doğalgaz yangınları, gaz yangınlarıdır veya L P G gazları yangınlarıdır, tüp yangınlarıdır. D sınıfı yangınlar metal yangınlarıdır. Ağır metal yangınları dediğimiz yangınlardır. Söndürmesi de zordur. Metal yanar mı demeyin. E sınıfı yangınlar elektrik yangınlarıdır. Kısa devreden dolayı elektrikten çıkan yangınlardır. Bir de F sınıfı yangınlar vardır. Fatsa'nın F'si. Yağ yangınları. Mesela mutfaklarda çıkıyor.
Balkonlardan da izleyen var sağda dışarıda.
Veyahut diğer e, araçlarda çıkıyor. Yağ kaçaklarından dolayı, yüksek ısıdan dolayı özellikle yazın çıkıyor. Şimdi bunları temel söndürme prensibimiz nedir? Su. Ancak bazı noktalarda suyu kullanamayız. Birincisi, elektrik yangınlarında elektrik yangını oluştuğu zaman su kullanabilir miyiz? Asla. Bırakın söndürmeyi, e, kendimiz çarpılırız. Ha, o anda bilemeyiz. Yani bir elektrik yangını oluşmuştur, sigorta atmıştır, elektrik akımı kesilmiştir. Burada e, müdahale edebiliriz. Bunu nasıl anlayacağız? Yanan alevin içerisinde mavimsi yeşilimsi dalgalanmalar olur. Burada elektrik kaçağı vardır. Asla suyla müdahale edemeyiz. Ama böyle bir durum yoksa, normal alev varsa müdahale edebiliriz. Akaryakıt yangınlarında asla su kullanamayız, söndürmez. Biraz sonra canlı görsel olarak göreceğiz. Neden? Suda oksijen var, moleküllerinde suda oksijen var. Suyun özgül ağırlığından dolayı akaryakıt üst seviyeye çıkıyor ve yangını söndüremiyor. Hatta e, herhangi bir yerde akaryakıt kaçağı olduğu zaman, yerde, betonda, asfaltta, üzerinde su olduğu zaman rengarenk dalgalanmalar meydana gelir. Bunu görmüşüzdür şu ana kadar. İşte bu suyun özgül ağırlığından dolayı akaryakıt üst seviyeye çıktığı için yangını maalesef ne yapamaz? Söndüremez. Yağ yangınlarında asla su kullanamayız. Örnek, herhangi bir evde Vatandaş mutfakta bayan kardeşimiz e, kızartma yapıyor, fritözden yangın çıkıyor. Gidiyor hop bir kova su döküyor, alev daha da çoğalıyor. Bunu bizzat deneyebilirsiniz. Denemeyin de deneyebiliriz. Veyahut e, normal yağ yangınlarında, sanayi yangınlarında asla su kullanamayız. Bırakın söndürmeyi, alev daha da ne yapıyor? Sudaki oksijenden dolayı çoğalıyor. Burada temel söndürme prensiplerinden bu tip e, durumlarda pratik yangın söndürme cihazlarımız var seyyar. Bunlar araçlardan başlar bir kilogram kapasiteli, iki kilogram kapasiteli, aracın büyüklüğüne göre değişir, durumuna göre değişir ve altı kilogram kapasiteli şeklinde yangın söndürme cihazlarımız var. Normal şartlarda araçlarda bir iki kilogramlık yangın söndürme cihazlarını kullanıyoruz. Büyük araçlarda, kamyonlarda, otobüslerde en az altı kilogramlık bir tane veya iki tane yangın söndürme cihazı bulunması gerekiyor. Oturduğumuz binalarda veya iş yerlerinde yüz yüz elli metrekare arasında tehlike durumuna göre en az yine bir tane altı kilogramlık yangın söndürme cihazını kullanmamız gerekiyor, bulundurmamız gerekiyor. Bunlar asgari limitlerdir. Bunu ben bir değil iki yaparsam zararı var mı? Yok, daha da faydası olur. Bu söylediğim limitler asgari limitler. Bir de bunların içerikleri, değişik özellikleri var. Ekseri kuru kimyevi tip yangın söndürme cihazlarımız var. İçerisinde normal bildiğimiz toz var. Bu tozun ham maddesi monoamonyum fosfattır. Yangına karşı müdahale ettiğim zaman havadaki oksijenle irtibatı kesiyor ve yangını boğma prensibiyle ne yapıyorum? Söndürüyorum. Yangını söndürmüyorum normalde. Havadaki oksijenle, havadaki oksijenle sıktığım zaman, müdahale ettiğim zaman e, ateşi oksijenle irtibatını kesiyorum. Boğma metodu dediğimiz, boğma prensibi dediğimiz boğarak yangını söndürmüş oluyorum. Ee, sıvı tip su bazlı yangın söndürme cihazlarımız var. Bunlar I F F F köpük olarak e, şey yapıyor. Bir de özel bir cihazımız var. Piyasada pek kullanılmayan, bilinmeyen Bioline tipi yangın söndürme cihazlarımız var. Bunu katı sıvı gaz her yerde kullanabilirim. Hatta ve hatta bazı insanların kafasında soru işareti yapıyor. Elektrik yangınlarında da kullanabilirim. Elektrik yangınlarında nasıl kullanabilirim? Elektriği zaten direkt sigorta attırıyor. Sigorta attırdığı için elektrik akımını kesiyor ve yangını rahat söndürüyorum. Bir de e, mesela kuru kimyevi tozda kapalı alanlarda kullanması çok sıkıntılı. İşte astım, bronşit, öksürük gibi durumlarda e, insanın nefesini zorluyor. Diğer bir ürün ne yapıyor? Daha kaliteli, daha iyi söndürüyor ve e, temizlik yapıyor. Yani e, fazla çevreye, doğaya zarar vermiyor.
Yangın söndürme cihazının tanımına gelince şu kısım gövde kısımdır. İçerisinde kilogram kapasitesine göre dediğim gibi içinde kimyasal veya e, normal toz şeklinde bir madde var. Uç kısmında tetik tertibatı var. Bas bırak şeklinde e, yaptığımız tetik tertibatı var. Uç kısmında püskürtücü nozul dediğimiz lans, hortum var. Bir de bu mandal çok aktif, e, hassas olduğu için üzerine bir tane pim ve bakın mühür yerleştirilmiş. Yani şu an bastığım zaman görev görmüyor. Ama biraz sonra mühürü pimi çıkardığım zaman aktif hale gelir. Cihazımın yedi yirmi dört aktif olmasını istiyorsam üzerinde bir tane manometre saati var bakın. Kırmızı bölge, yeşil bölge. İşte sıfırdan başlar.
Cumhur, Cumhur Bey, orada bir şey var. Mühürü kopan ve pimi çekilen tetiği düştüğü zaman arkadaşlar bir kere basıldıktan sonra tüp kendisini otomatik boşaltıyor. Gazını eksiltiyor. Onu bir ekle.
Onu biraz sonra anlatacaktım.
Heh, evet abi.
Onu biraz sonra anlatacaktım. Şimdi cihazımın yedi yirmi dört aktif olmasını istiyorsam ibre daima yeşil bölgede on sekiz barda olmalıdır. Çünkü içindeki maddenin haricinde bu tüpün içerisinde kapalı kabın içerisinde basınç var. Bu basınç da saf azot gazıdır. İtici gaz dediğimiz saf azot gazıdır. Bu gaz olmadan içindeki maddeyi asla ve asla dışarı çıkaramam. Ee, eğer ki ibrem sıfırdaysa, kırmızı bölgesi ise bu cihaz boştur. Allah korusun herhangi bir yangın çıktığında cihazı asla ne yapamam? Kullanamam. İbre daima yeşil bölgede olmalıdır. Şimdi herhangi bir durumda yangına müdahale edeceğim zaman ee, işte işletmelerde sirenlerimiz var, butonlarımız var kırbaç şeklinde. Alarm sistemini çalıştırıyoruz. Yoksa da avazımız çıktığı kadar yangın var, yangın var şeklinde bağırarak ne yapıyoruz? Ee, çünkü bu toplu alanlarda bir ekip işidir. Diğer kişileri uyarıyoruz. Panik yapmadan, izdiham yaratmadan hızlı bir şekilde ne yapıyoruz? Binanın acil toplanma bölgesinde toplanıyoruz ve nerede yangın çıktıysa elimizdeki yangın söndürme cihazlarının yerini zaten biliyoruz. Bunlarla müdahale ediyoruz. Şimdi cihazı kullanırken şuraya dikkat edeceğim. Ee, ilk önce mührü ve pimi sökmem gerekiyor. Yalnız şu şekilde tutup da çekmiyorum. Gelmez. Neden gelmiyor? Ben sağ parmağımla çekmeye çalışırken sol elimle ne yapıyorum? Sıkıyorum. Ama şu şekilde tutup çektiğim zaman, hatta koparıvereyim. Mühür de koptu, pim de yerinden çıktı. Artık bu mandal aktiftir. Burayı tekrar alacağım çünkü çok hata yapılıyor. Şu an mühür takılı gibi düşünün. Çekmeye çalışıyorum, gelmiyor. Hatta şunun kıranı bile gördük. Gelmiyor. Ama şuradan tuttuğum zaman bakın mühür kopar, pim gelir. Artık bu mandal aktiftir. Şimdi ne yapıyorum? Yangın bölgesine yaklaştım. Şuna dikkat ediyorum. Açık alandaysam rüzgara dikkat edeceğim.
Rüzgarı önüme alarak yangını söndüremem. Rüzgar daima arkamda olmalı. Eğer uzun süre, çok uzun süreli bir müdahale gerekiyorsa ben de rüzgarın geliş yönüne göre ne yapacağım? Sürekli yön değiştireceğim. Rüzgarın geliş yönüne göre yön değiştireceğim. Çünkü rüzgarı önüme aldığım zaman asla ve asla hiçbir yangını söndüremem. Daha sonra alevin bulunduğu yerden kendimi de koruyarak bir metre ortalama veya bir buçuk metre mesafeden yaklaşıyorum. Ateşin üzerine değil, sağına soluna değil, ateşin dibine doğru hafif şöyle büzülerek ateşin dibine doğru tarayarak sıkıyorum. Ateşin üzerine sıkmıyorum. Sıkarsam sönmez. Çünkü alev dipten geliyor. Veyahut söndü, arkamı dönüp olay bölgesini terk edinceye kadar o alev tekrar için için yanmaya başlar. Yaptığım işlemin hiçbir anlamı kalmaz. Tekrar ediyorum, sağına soluna değil, ateşin geliş yönüne göre geriden ileriye doğru şu şekilde biraz büzülerek, tarayarak ne yapıyorum? Sıkıyorum. Ortalama on iki ila on beş saniye arasında sürekli basınçlı yaptım yaptım. Eğer yetmedi mi ne yapıyorum? Cihazı olay bölgesinde yan yatırıyorum. İkinci duran bir cihazla ne yapıyorum? Yangına müdahale ediyorum. Cihazı neden yere yan yatırdım?
İçinde varsa boşaltın diye.
Hayır. Hayır.
Boş olduğunu bilsinler diye.
Harikasınız Ali Bey. Boş olduğunu anlayabilmek için. Çünkü şöyle geldim olay bölgesinde yangını söndürmeye çalıştım. Çalışmadı. Ama ağır. Vatandaşımızın bir tanesi geldi, basıncına bakmadan canavliyle panikle gitti, yangına müdahale etti. Burada bir iki dakika kayıp. Sıkıyor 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 söndürmüyor. Geri geldi. Dik duran bir cihazı aldı yine. Gitti, ne yaptı? üç dört dakika. Bir yangın başladığı zaman yanıcı bir madde ise ortalama üç dakika içerisinde ne yaptım yaptım. Erken müdahale. Onun haricinde hiçbir şey yapamam artık. Hatta <clears throat> eğitimlerimizde biz şunu söylüyoruz. Şehir itfaiyesine asla güvenmeyeceğiz. Yani güvenmeyeceğiz derken kötüleme manasında değil. İtfaiyenin son sistem söndürme prensipleri var. Ama şu an bir itfaiye aradığım zaman adresi vereceğim. Karşı taraf anlayacak, gelecek. Ortalama ne kadar sürer? on on beş dakika. Hadi on on beş dakika. Ne dedik az önce? üç dakika içerisinde ne yaptım yaptım. Onun haricinde yapabileceğim bir şey yok. İtfaiye gelir, yananı yanmayandan ayırır. Yani şunu yapıyor, bunu da televizyonlarda, haberlerde sık sık izliyoruz. Şu bina yanmış. Ne yapıyor? Buraya sıçrıyor. Mantıken itfaiyenin ne yapması lazım? Burayı soğutması lazım değil mi? Geliyor, burayı kurtarmaya çalışıyor ama o bina yanmaya devam ediyor.
İtfaiyenin yap-, yapabildiği bu. Çünkü başka çare kalmamış artık. Veya diğer araçla ne yapıyor? Oraya e, alevi tamamen söndürmeye çalışıyor. Ama alevi e, söndürme sonucunda ne yapıyor? Enkaz ortaya çıkmış oluyor. İşte bunun için yan yatırdık. Olay bölgesinde cihazın boş olduğunu anlayabilmek için. Bir de mandalı açtım. Herhangi bir yerde küçük bir yangın çıktı. iki saniye, üç saniye, beş saniye. Yangını dört dörtlük söndürdüm. Yüzde yüz söndüğünden eminim. İtfaiye, ambulans, şu bu hiç kimseyi aramadım. Bu cihaz artık kendi kendine boşalır. Yani kalanı asla kullanamam. Ne yapacağız? Yetkili servisi arayacağız. Kimse gelip cihazın, gayri faal olan cihazın aktif olmasını sağlayacağız. Yani bu cihaz yedi yirmi dört aktif olmalı. Hani yarısı dursun yarısı kalsın şansı bunlarda maalesef yok.
Arkadaşlar sormak istediğiniz bir şey varsa
Evet, sorusu olan var mı?
buraya kadar anlatılandan.
Bir de şunu söyleyeceğim. Bu ambulans olabilir, itfaiye olabilir, polis olabilir, jandarma olabilir. Eskiden yüz on, yüz on iki, yüz elli beş, yüz elli altı şeklinde numaralar ayrılmıştı. O anda ezberlemesi zordu. Hiçbirimizin telefonunda da ayrı ayrı kayıtlı değil. Bunu biliyorum. Bu tek numarada toplandı. yüz on iki. yüz on ikiyi aradığım zaman ister ambulans talep edeyim, ister itfaiye talep edeyim, ister polis veya jandarma talep edeyim. Bunu e, buradan ulaşabiliyorum. Bir de şu hatalar oluyor. Mesela itfaiye ambulansı arıyoruz. Bekliyoruz, bekliyoruz gelmiyor. Bekliyoruz, bekliyoruz gelmiyor. Çünkü siz aradığınız zaman karşı taraf sizi ne dediğinizi anlamamış. Ola ki telefon çekmiyor. Şunu yapıyoruz. İşte Büyük Konak sitesi, Adalet Mahallesi, şu sokak, şu caddede, e, B blokta üçüncü katta yangın var. Acil gelin. Karşı taraf anlaşıldı tamam demeden asla telefonu kapatmıyoruz. Polisiye dizileri izliyoruzdur. İşte merkez kırk beş yirmi beş diyor. İstanbul Beyoğlu'nda silahlı çatışma diyor. Anlaşıldı tamam diyor. Anlaşıldı tam, tamam demeden telsizi kapatmıyorlar. Doğru mu? Bunun gibi. Karşı taraf kim olursa olsun anlaşıldı tamam siz de diyebilirsiniz. Anlaşıldı tamam diyebilirsiniz. Telefonu kapatabilirsiniz. Ee, istediğim ekip kimse artık olay yerine acil çıkar gelir. Öbür türlü gelmiyorsa sizin ne dediğinizi anlamamıştır. Anlaşıldı? Sorusu olan varsa cevaplayalım hemen.
Okan Bey uzakta duruyorsunuz. Sayın İş Güvenlik Uzmanımız. Sağ olun.
Peki Cumhur abi, ev içi yangınlarda ne yapacağız?
Ev içi yangınlarda bunu da kullanabiliriz. Kuru kimyevi tozu. Ee, genelde şunu öneriyoruz. Çünkü bunu sıktığım zaman on numara yangını söndürürüm ama e, toz suya karışmıyor. Evdeki temizlik şeyimiz ne? Genelde su, deterjan değil mi? Suya karışmıyor. Çok zor temizleniyor. Elektronik eşyalara özellikle zarar veriyor. Şunda herhangi bir, biraz sonra göreceğiz, leke, iz bırakmıyor. Hatta ve hatta gözünüze değirmediğiniz sürece elinizi yüzünüzü de yıkayabilirsiniz. Bunun üniversitelerde test raporu da var yani. Dediğim gibi bir elektrik yangını çıktı. Televizyon. Televizyona sıkıyorsunuz. Sigortayı zaten attırıyor. Ana akımı kesiyor. Daha sonra yanan alevi rahat bir şekilde söndürebilirsiniz.
Evet, tatbikatımızı başlayalım.
Evet, uygulamaya geçelim o zaman.
Ateşimizi yakalım. Uygulamayı.
Ha, fazla yaklaşmayın, fazla yaklaşmayın.
Fazla yaklaşmıyoruz Ali Bey. Tamam.
Komşular çok şey yapmayın. Ee, yaklaşmanıza gerek yok. Ayağınızla kendinizi sabitleyin.
Tabii iş güvenlikçi önce senin kullanman lazım.
Hadi gel.
Evet.
Hadi hadi devam.
Gel gel. Sırayla sen de gel. Hızlı hızlı evet. Bırak, bırak.
Tamam.
Gel.
Evet Enes sen de.
Ayağını sabit tut öne doğru. Şöyle şu şekilde tut.
Gençler beraber olsun.
Heh. Dibine doğru. Olsun, olsun, olsun. Bırak.
Harika.
Evet.
Hızlı, tamam.
Süper.
Evet, sırayla gelin.
Evet arkadaşlar haydi.
Ufuk gel.
Ufuk Ufuk devam.
Ufuk hadi.
Mahir Bey.
Ufuk sen de gel kardeşim. Tamam.
Evet.
Benzini su katmışlar. <laughs>
Komşum gel. Gel.
Geç geç.
Hayır.
Geç. Bayanlar da mı? He? Gel gel leke sıkıntı yok.
Yenge gel.
Tamam, sıktıracak.
Gelin kullanın.
Hayır.
Ha geç geç geç.
Yenge kullanın, ne olur ne olmaz.
Bir şey yoksa kullanmayacak mısınız?
Geçin abla geçin.
Yok yok, bir şey yok.
Hiçbir şey olmaz ya, kaldır. Tut ucunu, ucundan tut biraz da.
Biraz da ucundan tutun.
Evet.
Aşağı doğru evet. Daha bitti herhalde.
Bak bitti, evet o bitti. Hemen bitirince ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Tüpü yatırıyoruz, evet.
Evet, harika.
He? Tüp yattı. Bu tüp bittiğin anlamında.
Kenarda duruyor.
Şimdi bir olayını deneyelim mi?
Deneyelim abi, deneyelim.
Şunu açıyoruz abi.
Abi aç.
Güvenlik pimi çekiyorsun. Diğer taraftan da oluyor.
Evet.
Kim sıkmadı?
Ver abi. Ha, Biyolen denen.
Aynı şekilde. Tamam.
Bu enteresan bir şey.
Kaldır.